Amerikan borsaları ve Borsa İstanbul Midas'ta. Midas sunar.
Arkadaşlar, ekonomi ekranına hoş geldiniz. Midas'ın katkılarıyla yapıyoruz bu programı. Midas'a da teşekkür ediyoruz. Finansal okuryazarlığımızı artırmak adına bize destek oldu. Ve benim sevgili kardeşim Perihan Tantuğ'la bugün birlikteyiz. Perihan'cığım, bugün ışığın da güzel, görüntün de güzel. Ekran ışığı zaten <laughs> güzel. Bu akşam, bu akşam evet evet ama bugün gayet gayet nefis, harika arkadaşlar.
Evet ya, diğer yayında biraz talihsizlik oldu.
Olur, internet sorunları vesaireler halledildi çok şükür. Ama tabii borsanın sorunları bitmiyor. Direkt istersen hemen konuya böyle kitabın ortasından girelim. Ne oluyor, ne bitiyor? Borsanın nabzını Perihan Tantuğ anlatsın bize. Nasıl tuttuk?
Ee, borsayı kapattım geldim ve güzel bir kapanış oldu ama e, döndük mü sorusunun cevabını hemen söylüyorum, henüz değil. Ee, geçen hafta seninle yayın yaptığımızda e, bu düşüşü özellikle Orta Doğu'daki gerilime bağlayanlar olmuştu. Haliyle daha doğrusu hepimiz ilk oraya bağladık. Ama hani e, Orta Doğu'daki endekslerde bu kadar bir geri çekilme yok. Bakın bizdeki bu geri çekilmeyle çok dünya endeksleri örtüşmüyor. Biz bunu biraz bahane olarak kullanıyoruz dedik ve nitekim e, düşmemiz için çünkü bir bahanemiz yoktu. Hani her şey yolunda gitmeye çalışıyor ve endeksi destekliyor ama arada sırada endeksin de hep ne dedik? E, yakıt alması için e, ara ara düzeltmeler yapması gerekiyor. Bu düzeltme için bir bahane ihtiyacı var dedik ve nitekim yani aslında bu Orta Doğu'daki gerilimi şu an Borsa İstanbul kendine bir bahane yaptı diyebiliriz. E, şimdi bugünkü kapanış tabii güzel oldu. Yani yüzde iki virgül yirmi yedilik yükselişle kapattık sekiz bin yüz on beş sınırında. Fakat yeterli değil. Şundan dolayı. Çünkü e, burada ilk tepki aldığımız bölge açıkçası bugün de gördüğümüz en düşük rakam çünkü yedi bin dokuz yüzler. E, elli bakan vardır, elli beş bakan vardır. Fark etmez. Çok bir e, sapma yaratmıyor e, bu arada. Bu maliyetlenme bölgesi yedi bin sekiz yüz altmış üçlerdi. Biz bu arada dört bin sekiz yüzlerden beri buranın altında, yani bu maliyetlenme bölgelerinin altında hiç kapanış vermedik. O nedenle ilk etapta zaten buradan tepmemiz çok normal. Fakat öyle kritik bir yere geldik ki yani bizim bu kısada baktığımız, birçok kişinin baktığı dokuz ya da sekiz bakabilirsiniz. E, günlük ortalamayla yirmi bir günlük ortalamada üst üste yapıştığı ve de o da sekiz bin yüz doksandan geçiyor. Tamam, bu kadar şeyi anlattım, ben ne yapacağım diyebilirsiniz. Yarın sekiz bin yüz doksan e, kıymetli arkadaşlar. Hatta biz bunu düz hesap yapalım. sekiz bin iki yüz. Şimdi burası çok kritik olacak.
Buranın üzerine geçersek bir nefes alırız. Ama asıl rahatlama yeni zirveyle. Geçen hafta da konuşmuştuk hatta, dedik ya, yani bu gördüğümüz bugünkü dibin altına kapanışlar başlarsa bak burada satışlar daha sertleşir diye. Nitekim o yüzden henüz dönmedik. Bu düşüşün bugünkü bir ölü kedi sıçraması olabilir. Kısa da konuşuyorum bunları. Uzun vadecilere geleceğim birazdan. sekiz bin iki yüz, e, dediğim gibi burada yarın katiyen takip edilmesi gereken önemli teknik seviye. Çünkü sekiz bin iki yüzün üzerine geçmediğimiz sürece şu an için kısada bu hareketlerin her biri benim için kısa vadeli bakanlar için tepki diyebilirim. Ee, ama hep söylüyorum, bunlar kısa vadenin konusu.
Peki uzun vadeciler için zaten herhangi bir sorun, hani ben de şahsen görmüyorum. Hani altı ay, yedi ay sonrası için, bir sene sonrası için yatırım yapan arkadaşlarımız, hatta onlar şunu bile düşünürler. Bu düşüşler bir alım fırsatı bile olabilir.
Evet, şöyle aslında, e, burada biraz daha ya, teknik tabii ki önemli ama, e, ben bu uzun vadeli portföy yönetimine salt olarak teknik bakma taraftarı değilim.
Doğru.
Yani böyle salt teknikle, e, yönetilmez. O, o nedenle burada biraz daha hikaye de izleyeceğiz aslında. Yani portföyümüzde hangi hisseler var, bunların hikayeleri neler, hedef fiyatları neler ve benim Borsa İstanbul'da hikayem genel olarak devam ediyor mu etmiyor mu? Uzun vade bakanlar için hani illa bir teknik seviye konuşmak gerekirse, e, ben burada biraz yedi bin altı yüzün altında işler kızışır diye düşünüyorum. Orada hakikaten çarşı pazar karışabilir bana göre.
Hmm.
Çünkü şimdi biliyorum, ben de görüyorum birçok kişi bu ikili tepe konuştu. Şimdi omuz baş omuz formasyonu vesaire konuşuyor. Ama bu yedi bin altı yüzün altında dediğim gibi çarşı pazar karışır. Uzun vade bakanlar için benim için sorun yok. Yani ben burada, e, iki etapta yukarıda üç yüz yirmi beş dolar sonra üç yüz elli dolar, e, bandaki hedefimi koruyorum. Ama, e, dediğim gibi burada Borsa İstanbul'daki senaryom için ben biraz daha iki bin yirmi dörtte yeniden gözden geçireceğim. E, onu yeniden gözden geçirirken mevduat faizlerinin seyri benim için belirleyici olacak.
Doğru.
Sayın Mehmet Şimşek çünkü şöyle bir şey söyledi. Burada, e, benim anladığım kadarıyla politika faizinin çıpası beklenti enflasyonuna göre şekillenecek. Onun da otuz ila otuz beş bandında olacağını varsayacak olursak, yani aşağı yukarı otuz otuz beş bandında bir izle göre gidebiliriz politika faizinde. Ee, ama hep şunu söylüyoruz, önemli olan mevduat faizlerinin seyri. Mevduat faizleri de tabii kur korumalı mevduattan dönüyorsan daha yüksek bir oran alıyorsun. İşte elliler, yani hiç azımsanmayacak rakamlar ama sorun değil. Şundan dolayı sorun değil. Çünkü ben buraya kur korumalı mevduattan çok büyük bir para gelmesini beklemediğimi hep söyledim zaten.
Doğru.
Yani bana göre o kur korumalı mevduattakilerin büyük bir çoğunluğu hatta döviz yatırımcısı.
E, daha doğrusu alternatifi döviz olan yatırımcılar. O nedenle yani onları ikna etmek çok kolay olmuyor açıkçası. Biraz daha güvene ve istikrara, e, ihtiyaç var. E, bu nedenle kur korumalı mevduattan do-, dövize gidenler, e, için bir problem yok ama daha doğrusu düz mevduata gidenler için düzeltiyorum. Ama borsadan çıkışlar başlarsa düz mevduata burada biraz işler değişebilir. Ama bu benim için bugünün senaryosu değil. Bu benim iki bin yirmi dörtte, e, açıkçası, e, önüme koyacağım bir senaryo olacak diyebiliriz. O yüzden yani burada açıkçası uzun vade düşünenler için sana katılıyorum. E, geri çekilmeler hala benim için, e, alım fırsatı. Yani uzun vade düşünen için.
Şimdi Erkan kardeşim demiş ki merhabalar, kolay gelsin. Ee, Boğa yatırım, finansman ve info satışlarıyla neredeyse buralara geldik. Düzeltme ya da yavaş fiyatlaması değil. Bu sanki ama neden e, abi yukarı gidecek diyerek satış yapmak? Bunun nedeni ne olabilir diye sormuş Perihan'cığım.
Mal almak diyeyim. Şöyle, önce şunu, önce şunu anlatmak isterim.
<laughs>
Burada şimdi aracı kurumların ismi artık zikredildiği için bunu söylemek durumundayım.
Tabii tabii.
Burada evet işte yatırım finansman, Info, Bank of America, bu kurumların her biri birer aracı. Bu gördüğünüz takaslarda, e, ki, e, işlemler bu kurumlar üzerinden geçiyor. O yüzden yeniden bir aracı kurumda çalışmış biri olarak bu piyasada aracı kurumda çalışmayıp, e, yanlış tabir kullananları düzeltmek mahiyetinde şunu söylemek istiyorum. Şimdi bugün yatırım finansman sattı. Hayır arkadaşlar, satan yatırım finansman falan değil. Satan yatırım finansman üzerinden bir fon, kişi, ben olabilirim, Sami Altınkaya olabilir. Sami Altınkaya'nın yönettiği fon olur, yurt dışından olur, onun I C M bacağı olur. Yani bunun üzerinden geçen, satan info değil. Info'nun üzerinden işlem yapan her kimse o. Satan Bank of America değil.
Tabii.
Bank of America'nın üzerinden işlem yapan fon. E, o robotu çalıştıran arkada kim varsa o. O nedenle şu piyasadaki algıyı bir düzeltelim. Kurumları zan altında bırakmayalım.
Doğru.
Bu kurumlar adı üstünde aracı kurum. Neden işte, e, bunları aşağı çıkıyor? Belli ki şu piyasadaki çok büyük oyuncular şu an biz de görüyoruz takaslarda. Info üzerinden, yatırım finansman üzerinden, Bank of America, Amerika zaten tartışmaya kapalı. <laughs> O yıllardır, e, zaten ön planda. Yeri geliyor biliyorsunuz Yapı Kredi üzerinden. Yani bu çok büyük oyuncular dediğimiz, e, piyasayı domine edenler genelde bu kurumlar üzerinden. Bu ara ara bu kurumlar değişiyor tabii. Mesela son zamanlarda info üzerinden yapılmaya başlandı bu işlemler. Ama dediğim gibi burada, e, amaç ne olabilir? Benim için her zaman şunu söylerim.
Tabii.
Yani amaç çoğu zaman bir laf vardır ya, e, işte, e, Borsada işlemler, şimdi bunu yanlış söylemeyeyim. Hani, e, sabırsızların parasının sabırlara aktarıldığı yere borsa diyoruz ya. İşte kısa da, e, biraz daha bu işlemler bana göre yatırımcıları terste bırakmak, biraz daha onların algısını, psikolojisinin üzerine oynamak. Çünkü herkes kazanacaksa o, e, senaryo çalışmıyor. Yani nasıl çalışmıyor? Çünkü birilerinin alıyor, birilerine satıyor olması lazım.
Satıyor olması lazım.
Herkes alırsa satıcı olmaz. Herkes satarsa da alıcı olmaz.
Alıcı olması.
E, o nedenle bu küçük, e, yatırımcı dediğimiz piyasayı domine edemeyen tarafı biraz daha bana göre hani terste bırakmak, algı, e, psikolojisinin üzerine gitmek. Yani o nedenle diyorum, yani arkanızda çok büyük bir ne bileyim teknik, e, altyapı, e, geçmiş deneyim vesaire yoksa çok hızlı trader olmaya çalışmayın bana göre. Çünkü çok zor bir piyasa. E, yani sizin savaş ekipmanınızla karşı tarafın ekipmanı bir değil. Siz elinizde taş olduğunu düşünün ama karşının ağır makinalı tüfekleri var. Bu savaşı kaybetmeye mahkumsunuz. O nedenle yani burada bu robotlara, e, çok fazla savaş açmayın. Bu kısa işlemlerde boğulmayın, ana resmi görmeye çalışın. O yüzden bugün Info satmış, yarın, e, Bank of America almış. E, çok kısa da, e, sizin için çok bir şey ifade etmesin. Ona bakılırsa geçen gün Bank of America çok büyük satış yaptı hakikaten. Ama bugün bakıyorum üç nokta yedi milyar, üç nokta yedi milyar alışla en iyi alıcı olarak sildi süpürdü.
Evet, evet.
Size şöyle söyleyeyim, hatta ve hatta piyasadaki alışın bugün yüzde yetmiş ikisi tek başına Bank of America. Şimdi bana göre yarın rally olması lazım. Bilemem ki ama yarın dönüp o malları boşaltmayacağını bilmiyorum. Hep diyorum, o nedenle takasa bir günde bakarsanız bu sizi yanıltır. Info neden satıyor? Bank of America neden satıyor ve piyasayı neden aşağı düşürmeye çalışıyor? Düzeltme yapıyorlar. Belki malsız kaldılar. Belki sizdeki malları almak istiyorlar. Daha fazla yukarı giderken daha büyük bir malla yukarı gitmek istiyorlar. E böyle zaten bu yakıt alınıyor dediğimiz şeyin ne olduğunu düşünüyorsunuz. Yakıt nedir? Bu büyük abilerin sizlerin elindeki hisseleri alıp yukarı götürüp yukarı götürürken o hisseleri size vermeleridir. Sistem böyle çalışır. Ben daha önceden şunu söylemiştim. Onlar balina ve, e, biz onların kırıntılarıyla, e, burada para kazanmaya çalışıyoruz diye. Tabii ki onlar kadar, onlar piyasayı domine ediyor bir şekilde ve, e, bu piyasa yapıcılarının arkasından biz de kırıntılarla beslenmeye çalışıyoruz.
Şimdi aslında bu soruyu özellikle sordum ki hani aracı kurumlar konusundaki o algıyı da düzeltmek adına çok da önemli bir açıklama yaptın.
Evet. Hı hı.
Çok. E, bu arada e, şöyle bir soru geldi. Güzel de bir soru geldi. Şimdi hmm, dur geri geleyim biraz daha.
Ee, tabii ki bu e, olası bir düzeltmenin yedi bin dört yüz altına sarkması çok mümkün mü? Uzun vade için nereden e, ekme, e, eklemeye başlayalım demiş. Geçen hafta da aslında bu haftayı işaret ederek bu, bu, bugünü aslında geçen haftadan söylemiştin sen. Rakamlarla da ifade etmiştin.
yedi bin sekiz yüz, yedi bin dokuz yüz, evet, ben bir partiyi buradan şimdi, e, buranın altında, yani şöyle söyleyeyim, yedi bin sekiz yüz altmış üç ne dedik?
Aynen.
elli günlük ortalama, bakın dedik dört bin sekiz yüzden biri buranın altında kapanış yok ama kapanış olmaması olmayacağı anlamına gelmiyor. Birinci partiyi buradan aldınız. İkinci partiyi, e, ne yapabilirsiniz? yedi bin altı yüzlere kadar, ha çarşı pazar karışır dediğim noktada yedi bin altı yüzlerde, e, burada ben bu yedi bin altı yüzü biraz, e, yedi bin dokuz yüzü, e, daha doğrusu, e, önemsiyorum ama yedi bin altı yüzlerin altında yedi bin iki yüz hatta altı bin dokuz yüzlere kadar bu arada geri çekilme olur. E, her zaman nakitte para bırakmakta fır-, e, fayda var diyorum. Bunun için de hep şunu demiştim. Yani yüzde yüz malda olmak yerine mesela yüzde yirmi beş likit fonlarda, e, olabilirsiniz. Böyle fırsatları değerlendirmek için. Burada gaza basmak için, e, anladığım kadarıyla yani piyasa şunu yapmaya çalışıyor. E, ciddi bir testerenin içerisine girdik. Aşağıda yedi bin dokuz yüz, yukarıda sekiz bin beş yüzün arasında sıkıştık kaldık. E, bu testerede evet her gün geliyorsunuz. Testere piyasası şöyledir. E, tam on bin lira kazandım dersiniz. Ertesi gün sekizini geri alırlar. Ertesi gün iki verirler. Ertesi gün beş alırlar gibi adı üstünde testere. Ve bu piyasada çift taraflı işlem yapmaya çalışırsınız. Long'da da terste kalırsınız, short'ta da terste kalırsınız. İki tarafı da keskin bıçaktır. O nedenle testere piyasası derler. Ee, bu piyasada işlem yapmak biraz daha traderların işidir. Onlar da çok para kazanır mesela bu piyasada. Sürekli al sat yapmaya alışkın oldukları için. Biliyorum, e, size biraz zaman kaybı gibi gelecek bu piya-, testerenin içerisinden çıkacağımız süre zarfı boyunca. Diyeceksiniz ki benim sürekli girip portföyünüze bakıyorsunuz. Yerimde sayıyorum, yerimde sayıyorum. İşte endeks yüzde iki gitti bugün ama benim hissem, e, aynı yerine gelmedi gibi. Bunlar çok normal bu arada. Testere piyasasında, e, her zaman olan şeyler, karşımıza çıkan şeyler. Sadece burada, e, bizim odaklanacağımız nokta yeni bir trend başlatmak. Bunun için tarihi zirvelerin üzerine, e, atmamız gerekiyor. Yani bu sekiz bin dört yüz, sekiz bin beş yüz biraz başa bela oldu. E, buranın üzerinde, e, artık yeni momentumlu kapanış gelmesi lazım. Diğer taraftan en iyi nereden mal al-, alabilirim diye, e, soruyorsunuz.
Tabii.
Şimdi en iyi diye bir yer yok aslında.
Evet.
Burada, e, iki opsiyon vardır.
O da şudur. Bana göre en iyi mal bu arada, e, momentumda alınır. Yani, e, tam aksine destekli değil dirençler geçilirken. Zaten Amerika'daki en büyük böyle traderlar da, e, momentum traderlarıdır. Destekle mal almazlar, dirençler geçilirken alırlar. Ama bize çok terste bıraktığı için bizim şu an yapacağımız en kaliteli ve en mantıklı şey ve bir hikayemiz de olduğu için Borsa İstanbul tarafında bu geri çekilmeleri orta uzun vade düşünüp fırsat, e, olarak kollamak. O nedenle dediğim gibi birinci parti eğer yedi bin sekiz yüz yedi bin dokuz yüz bandına konduysa buranın aşağısına doğru, e, belirli alımlar, belirli, belirli aralıklarla yedi bin altı yüz, yedi bin iki yüz, altı bin dokuz yüze kadar, bu oralara kadar gelecek demek değil. Kademeli alım denenebilir. Ya da yedi bin dokuz yüz dener altına stop koyabilirsiniz. Bu da bir opsiyon.
Hı hı.
Satıp aşağıdan almak için. Ama, e, buranın çalışmasını ümit ediyorum diyeyim. Çünkü burası çalışırsa, e, bu bandın içerisinde kalmaya devam ederiz. Banttan çıkışımız da bu sekiz bin dört yüz ve sekiz bin beş yüz arasındaki o bölgeyi momentumla kırarak olur. E, bir süre daha, e, yataylı bir düzeltme içerisine, e, girdiğimizi düşünüyorum. Bunu da sağlıklı buluyorum bu arada.
Gayet borsanın nabzını tutuyoruz.
Yani yüzde kadar kabulümdü ama biz, e, tam aksine yatay bir düzeltme içerisine girdik. Çünkü benim için yüzde yirmiye kadar tepeden geri çekilmeler her zaman kabulümdür.
O zaman aslında bugünün de yatay düzeltme diye bir manşetini atabiliriz yani yapılan hareketi.
Tabii, tabii şu an bir yatay düzeltme içerisindeyiz. Hiç, e, eğer moraliniz bozuksa, bozuksa hiç gerçekten bozmayın. E, çok normal, çok sağlıklı şu an içinde bulunduğumuz hareket. Sadece, e, ben sizleri anlayabiliyorum. Yani portföye girdikçe, e, o portföyün yerinde sayıyor olması şu an sizleri rahatsız ediyor.
Şimdi Uğur Çetin kardeşim demiş ki e, endeks on üç haftalık basit hareketli ortalamadan döndü. Bunun e, meali nedir demiş Perihan Hanımcığım.
Bunun meali nedir biliyor musunuz? Şimdi bu hangi vadeden baktığınıza bağlı. Bakın siz haftalıkta bakmışsınız. O da aşağı yukarı günlükte elli elli beş bandına tekabül ediyor zaten. Ben, benim de iki saattir söylediğim bu elli elli beş bandı aşağı yukarı sizin tam olarak söylediğiniz o seviye. Ha, aylıkta bakıyorsunuzdur, e, haftalıkta bakıyorsunuzdur, günlükte bakıyorsunuzdur. E, yani burada atıyorum sekiz hafta bakarsınız, işte dört ile çarparsınız, anlatabiliyor muyum? Onu mesela günlüğe çevirirsiniz gibi. E, aynı noktadan bakıyoruz. Burada bir de benim için, e, ortalamalar illa şu ortalamayı kullanacaksın diye bir şey bana göre yok. E, her grafikte çalışan farklı ortalama vardır. Bu ortalama dediğimiz şeyler de aslında maliyetlenme bölgeleridir bu arada.
E, onun da çok basit bir hesabı var. Yani basit kullanıyorsanız, e, dokuz ortalama kullanıyorsunuz diyelim, basit. dokuz günün kapanışını alıyor, dokuza bölüyor aslında. Yani yaptığı şey bu. Ne diyor sana? Diyor ki bu dokuz günün, e, kapanış ortalaması bu. Sizin de bu on üç hafta basit hareketli ortalamaya bakmanız demek şu demek: on üç haftanın kapanışını alıyor Sami abi, on üçe bölüyor. Yani ve sana bir ortalama değer veriyor.
Hmm.
Bu bulduğun değer de aslında, çünkü ne olduğunu bilerek, e, konuşalım istiyorum. on üç haftalık, e, basit hareketli ortalamada bu on üç haftanın ortalaması olmuş oluyor. E, bu işte üstel mi kullanalım, basit mi kullanalım, ağırlıklı ortalama mı? Üstel de diyor ki hayır arkadaşım, ben on üç haftanın hepsini eşit kabul etmem. O basite giriyor. Ben daha farklı bir yöntemle kapanışlara ağırlık veririm diyor ve farklı bir yönteme gidiyor hesaplama anlamında. Ama aynı sonuca çıkıyoruz. Çok da büyük farklılıklar oluşmuyor. O yüzden bu maliyetlenme bölgeleri için şunu yapabilirsiniz. Girin grafiklere, günlük, haftalık e, ortalamaları koyun. Kimilerinde hakikaten yirmi bir, kimilerinde elli beş. Daha önce hangi ortalamalar çok güzel çalışmış. Ben o ortalamaların altında mesela bakın beş yıllık peri-, periyoda çok fazla kalıcılık sağlayamadıysa oraya bir tabir buldum. Teknik ucuzluk diyorum. Yani teknik olarak bu maliyetlenme bölgenin, bölgesinin altında piyasaya alış geliyor olarak okuyorum. Ve şu anda diyorum ki o bölge bana göre yedi bin sekiz yüz. Çünkü dört bin sekiz yüzden beri yedi bin sekiz yüz altmışa tekabül eden o bölgenin altında kapanış vermemişim. Demek ki piyasa yedi bin sekiz yüzün altındaki her fiyatı şu an benim için bu temel senaryoda ucuz kabul edecek. Buna da temel değil, teknik ucuzluk diyorum. Ama temel tarafta hala ucuz muyuz sorusunun cevabını işi iki şekilde vereceğiz. Bir bilanço dönemi başlıyor. Kaldı iki gün. Bilançolarımız gelmeye başlasın. Ee, ben de heyecanlıyım. Ee, bilançolar gelir ve beklentilerimizi aşarsa, çünkü özellikle burada endeksin fiyat kazanç oranında mesela bir geri çekilme görebiliriz. İki, e, ne deriz her zaman? Bir şey ucuz mu pahalı mı nasıl bilirim ben? Geçmiş ortalamalarıma bakar ya da muadillerimle kendimi karşılaştırırım. Hala daha Borsa İstanbul'da yüzde elliye yakın hem de bir potan-, dolar bazlı bahsediyorum, bir potansiyel olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ama dediğim gibi yani kısa da bugün baktığımızda Bank of America'nın alışları güzeldi. E, günlükte hatta, e, şöyle bir bakıyorum. E, Doğan Holding'de, İşçi'de, Yapı Kredi Bankası'nda, gübre fabrikalarında, Tekfen'de, e, birçok hisse senedinde, yani bunlar da mesela, e, sistemimde, e, tekrar ala dönmeye başlamış. Yani yarın sekiz bin iki yüz benim için kritik. E, üzerinde kapanış almayı çok isterim.
Peki bir sorunun bir bölümünü cevapladın aslında güzel. Mehmet kardeşim devamında şunu, şunu da sorarsak tamamlanacak o testere muhabbeti.
Ee, diyor ki testere piyasası sanırım yedi bin yedi yüz sekiz bin dört yüz arası devam edecek gibi gözüküyor. Bunu açıkladık. BIST yüz sekiz bin dört yüzü aşarsa teknik olarak endeksin yine dünkü rakamlara dönme ihtimali var mıdır?
Her zaman var. Neden olmasın? Olmaması için şöyle yaparız. E, momentum trade'i şöyle edilir. Aslında sekiz bin dört yüzün üzerinde bir, e, kapanışta mal almak momentuma eşlik etmektir. E, her baba yiğitin de harcı değildir. Çünkü tarihi zirveden alırsınız, e, genelde o malı ya da düşen kırılırken. E, sekiz bin dört yüzün üzerinde örnek veriyorum bir, e, trading stratejisi çizeyim. E, Bank of America geldi. Ciddi bir alımda. Piyasada momentum var, iştah var ve sekiz bin dört yüz ve sekiz bin beş yüze doğru güçlü bir momentumla, e, bir bar gördüm. Açarım pozisyon ama tabii ki burada endeks, hani hissenin betasına da bakmam lazım. Yani diyelim ki BIST otuz içerisinden aldım. İşte, e, Akbank, Türk Hava Yolları, BİM, Tüpraş. Neden bunları söylüyorum? Bunlar endekste en çok ağırlığı yüksek hisseler. E, yani bunlardan biri kalkmadan endeks gitmez çünkü. E, birinin de mutlaka ya da en az ikisinin devreye girmesi lazım. Gittim ne yaptım? sekiz bin dört yüz geçilirken Tüpraş, BİM, Türk Hava Yolları, Akbank aldım. E, döndü geri. Kapanışım sekiz bin dört yüzün altına. Stop koyacağım. Yani trade etmek istiyorsanız bu iş böyle.
Tabii.
Stop koyacağım. Ee, başka yolu yok. Yani gerçekten trade etmek istiyorsam. Döneceğim, bakacağım. Hmm, stop koydum. Bu demek ki bu da, bu da gol değil. Yani yeni zirveye yine gidemiyorum diyeceğim. Olası geri çekilmeler ne yapacağım? Oyundan mı çıkacağım? Hayır, trade etmek istiyorsam yukarıdan sattığım malı olası geri çekilmelerde aşağıdan yedi bin sekiz yüz, yedi bin dokuz yüz, sekiz bin bandından geri yerine koyacağım.
Evet.
Yani, e, bu testere böyle yönetiliyor.
Şimdi
Ya da hiç bu testereye girmeyeceksin, kırılım bekleyeceksin. Aşağı mı kırılıyor, yukarı mı? Ha, bana göre büyük bir ihtimalle bu yukarı kırılır. Ee, ama dediğim gibi bu yedi bin sekiz yüzün altında şu da olabilir. Biz buna, e, longçuları temizleme işlemi de diyoruz. yedi bin sekiz yüzün altında aslında çok beklemiyoruz, beklemiyoruz dedik ya. Bir gün içerisinde tak diye bir iğne atar. Aşağı her şeyi devre keser. Bütün malları alır. Kapanışı sekiz binin üstünde yapar. Çünkü daha önceden, e, çok defa yaptı.
yaptı bunu.
Aa bir dakika ya, bir iğne vardı orada, ben kaçırdım, ne oldu vesaire. Aa malım yok, endeks sekiz bin der, arkasından bakarsınız. Yani o nedenle ne olur yeniyseniz kimsenin gazına gelmeyin. Reklamlar görüyorum, yüzde bin kazandım, yüzde üç yüz vaat ediyorum vesaire, yapmayın. Ben yıllarca bu piyasada gerçekten saçlarımı döktüm, saçlarımı bembeyaz ağarttım. Yıllarca trade ettim. Çok zor, e, iş, çok zor iş gerçekten. Alın oturun, çok güzel piyasa.
Mü-, müthiş hisseler var ya. Ger-, harika şirketler var. Alın üstüne oturun gerçekten. Ama nefis körlemek için hep söylüyorum. yüzde yirmisiyle al sat yapın tabii ki. Al sat yasak diye bir şey yok.
O bir nefes alalım. Son bir soru, son soru. Gönül abla bakın, e, Gönül abla Kütahya'da biz e, sevgili arkadaşlar kaç tane YouTube kanalını böyle e, ne bileyim e, yöneten insan tanıdınız ki böyle seyircileriyle, takipçileriyle görüşen, konuşan.
Tabii.
Gönül abla Manisa'daydı Perihan. Torunlarına bakmaya gitmişti. Şimdi Kütahya'ya geri döndü. Bize de diyor ki şu altını sormadan Perihan Hanım'ı gönderme. Ben de dedim ki altını bir sorayım. Bütün Kütahya'daki e, izleyicilerimize de selam olsun bu arada.
Selam söyleyelim kendilerine de. Geçen hafta ne dedik? Ben dedim altını buradan kapatırım. bin sekiz yüz seksen dolarda açarım. Hareket orada gelecek. Ondan sonra zaten, e, olanlar oldu. Şimdi bin dokuz yüz yirmi beş dolar civarındayız. Konuştuğum bir önce ons altını anlayalım ki bu arada muhtemelen hanımefendi bize gram altını da soruyordur. E, ons altın tarafında bana göre, e, güzel bir bin dokuz yüz yirmi beş çanağı oldu. Şöyle düşünüyorum. Şimdi buraya güzel böyle, e, tekrardan, e, olası geri çekilmelerde bin sekiz yüz doksanlara kadar bir geri çekilme olur. Ama oranın altında kapanış vermeyiz gibi güzel bir hareket olur. Sonra da bu çanağı yukarı katlar, orta vadede düşüncem iki bin dolara gideriz. Ve, e, kurda da yıl sonuna doğru bir otuz beklentim var. E, hadi hesaplayalım o zaman ne olur? Hesaplama yöntemini söylüyorum. iki bin ons altın otuz da dolar Türk lirası dersek böleceğiz bunu otuz bir nokta bire bin dokuz yüz yirmi dokuz, yani bin dokuz yüz liraların üzerinde bir gram altın beklentim var. Geçen haftada, ondan önceki hafta, ondan önceki haftada söylediğim gibi gram altınlarımı tutmaya devam ederdim. Çünkü ne ons altında ne dolar Türk lirasında çok sert bir düşüş beklentim yok. Hesaplama yöntemi çok basit. Ons altın bölü ne dedim? Dolar Türk lirası bölü otuz bir nokta bir. Herkes kendi gram altın fiyatını kendi <laughs> hesaplayabilir diyeyim böylelikle.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Perihan.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına, yüreğine sağlık, emeğine sağlık. Ee, bu akşam sizi Araf'ta bırakacağız sevgili arkadaşlar. Çünkü bir taraftan aile dizisi var. Böyle onu biliyoruz.
Herkes onu yazmış. Biz o yüzden erken başladık.
<laughs> Ama bir taraftan da bu akşam bu akşam muhabbetin kralı var Mehmet Aşçıoğlu sekiz buçukta Mısır'dan döndü.
Herkes aile dizisini izlesin diye. <laughs>
Bakalım bir Mısır izlenimlerini de alalım onun. Çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Beğenileriniz bizim için önemli. Algoritmik yapı da bizi üst sıralara taşıyor. Bu arada sizlerin desteğiyle iki yüz yirmi beş bin aboneye ulaştık. Harikasınız arkadaşlar.
Aa, harika.
Kapanışı sen yap Perihan'cığım. Sonra bitirelim.
Herkese bol kazançlı bir hafta diliyorum. Bu hafta biraz daha sakin geçer diye düşünüyorum ama ha-, önümüzdeki haftayı iyi hazırlanalım. Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Haftaya pazartesi zaten bir güzel hazırlık yaparız Merkez Bankası tarafına.
Aynen.
Evet ama içinizi e, ferah tutun. Bu aralar ne olur krediden kaldıraçtan uzak durun. Testere piyasasında yapacağınız en büyük hata e, ne olur? E, sakın ama sakın e, çok fazla kaldıraç ve kredi işine girmeyin. E, şu an maliyetler çok yüksek. Kredi kullanıyorsanız da rica ediyorum aracı kurumunuzdan kullandığınız kredinin maliyetini, gecelik maliyetini mutlaka öğrenin. Bu paraları size bedavaya vermiyorlar. Yeni gelenlere bunları anlatmak, öğretmek çünkü boynumuzun borcu. Bol kazançlar diliyorum efendim. Herkese iyi akşamlar.
Sermaye Piyasası Kurulu lisanslı Midas yatırım hesabı ile Amerika Birleşik Devletleri'ndeki borsaları ve Borsa İstanbul'daki şirketlere güvenle yatırım yapabilirsiniz. Midas yatırım hesabınızdan yapacağınız Borsa İstanbul işlemlerinde ek masrafla karşılaşmaz, tüm işlemlerinizi şeffaf ve avantajlı komisyon oranlarıyla gerçekleştirirsiniz. Amerikan borsalarına yapacağınız yatırımlarda ise piyasanın çok altında sadece bir buçuk dolar gibi düşük bir işlem ücretiyle işlem yapabilir, canlı veriye ücretsiz ulaşabilirsiniz. Tüm bunların yanı sıra Midas uygulamasındaki haberler kısmında A B D ve Türk borsalarına dair güncel haberlere ulaşabilir, Midaslılara özel hazırlanan hisse listeleriyle yatırımlarınıza kolayca yön verebilirsiniz. Açıklamalardaki link üzerinden kayıt olarak Midas yatırım hesabınızı dakikalar içinde açabilirsiniz.
Amerikan borsaları ve Borsa İstanbul Midas'ta. Midas sundu.